Sevgili meslektaşlar, travma sonrasında yırtıklı dekolman gelişen hastamıza önce serklaj deneniyor. Sol göz iyi bir görmeyle geliyor. Fakik, genç hasta, lensi de korumaya çalışıyoruz. Serklaj sonrası yırtık genişliyor, dev yırtık haline bürünüyor. Ve bu aşamada vitrektomi gaz enjeksiyonu planlıyoruz. Serklaj basısı oldukça iyi görülüyor. Evet, yırtık flap gördüğümüz gibi devrilmiş. Vitreusu temizledikten sonra triamsinolon yardımıyla arka hiyaloidi kontrol ediyoruz. Bu aşamada lensi de korumak amacıyla dikkatli çalışıyoruz. Perfluorokarbon enjeksiyonuna geçiyoruz. Öncesinde serklajın yapılmış olması periferal indentasyonu destekliyor ve retina ön fleplerini vitrektomi ile kesiyoruz. Dokuyu yerine perfluorokarbon yardımıyla yapıştırdıktan sonra yoğun bir lazer tedavisiyle ve daha sonra ameliyat sonunda perfluorokarbonun alınması ve C üç F sekiz enjeksiyonuyla vakamızı sonlandırıyoruz. Temporal bölgede, üst bölgede ağırlıklı bir yırtık olduğu için. Evet, gaz gidene kadar başarılı bir dönem geçiriyoruz. Ancak gaz çekilince maalesef dekolmanın tekrarladığını ve bir membran geliştiğini görüyoruz. Bu aşamada artık fako ve intraoküler lens implantasyonunu da cerrahimize ekliyoruz. Kombine bir cerrahi ile ilerliyoruz. Fako lens implantasyonun ardından tekrar retina cerrahimize dönüyoruz. Ve burada yoğun bir membran gelişimini görüyoruz.
Daha önceki cerrahilerde primer I L M soymayı düşünmüş olmayı dilerdik. Ancak e, bu aşamada artık bu membranları boyuyoruz ve kalınca membranlar, bunları dikkatli bir şekilde gördüğümüz gibi yavaş hareketlerle dokuyu zedelemeden çıkartmaya çalışıyoruz. Perfluorokarbon basısı altında çalışıyoruz. Gaz yüzey gerilimi daha iyi olduğu için ilk cerrahide gaz tercih edildi. Ancak bu aşamada artık silikon verme düşüncesindeyiz. Perifer retinanın aslında yapışık olduğunu görmekle birlikte bir sıra daha lazer tedavimizi güçlendirmeye çalışıyoruz. Nazalde bir traksiyon alanı gördük. O bölgeye ilave lazerde ekledik. Evet, son aşamada perfluorokarbonu artık alacağız ve silikon ile bırakacağız gözümüzü. Hastamız iyi bir görmeyle başvurmuştu. Ancak ilerleyen aşamalarda görme maalesef yirmi otuz santimden parmak sayma düzeylerine düştü. Ve başlangıçta lensi de koruma amaçlı cerrahilerimiz netice vermeyince bu şekilde bir dizi cerrahi gerçekleşmiş oldu. Ve son aşamamızda görüyoruz lensimiz de uygun bir şekilde implante edilmiş durumda. Silikonla bırakıyoruz ve başlangıcımız, daha sonraki O C T'miz ve son halimiz ilk hafta muayenelerimiz. Teşekkürler.